Yorgunluk, çeşit çeşit yorgunluklar var. Mevsimsel geçişlerde böyle halsizlik, dermansızlık, yorgunluğa karşı Kore, Çin, Japonya gibi ülkelerde yetişen ginseng, ginseng Panax. Panax ismi artık tehlikeli oldu. Neden? <laughs> Eskiden rahat rahat konuşuyordum, sonra konuşamaz oldum ben. Neden? Çünkü bazıları kalktı dedi ki damar açar. Şöyle iyi, böyle iyi, yanlış bilgilendirdiler. İnsanları böyle otu öğütüp içerisine kimyasal koyarak zehirlediler. Halbuki ginseng bitkinin adı soyadı Panax. Kalp damarla ilgili bitki değil bu. Ginseng Panax. Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlikle ilgili Kore'de, Çin'de, Japonya'da, Güneydoğu Asya'da, Tayland'da, Tayvan'da vesaire on binlerce yıldır neredeyse kullanılıyor, biliniyor, tanınıyor. Hiçbir etkisi yok. Fakat bizde bazı göz açıklarını yaptılar. O kalp damarı için iyidir, damar açar vesaire vesaire. Yanlış bir propaganda, vatandaşı yanlış bilgilendirdiler. Ve tabii ki bu bitki hakkında konuşmak neredeyse e, caiz değil hale geldi. <laughs> Yasak hale geldi. Oysa ginsengin sayılmayacak kadar faydası var. Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk. Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk tetikleyen birçok faktör var. Böyle mevsimsel düşüyor. <laughs> Mevsimsel nedenlerle meydana gelen halsizlik, dermansızlığa, yorgunluğa, bitkinliğe karşı ginseng. Fakat diyelim ki E B V virüsü. Kişi E B V virüsüne yakalanmışsa, Epstein-Barr virüsü, bu virüs akıllı virüs denir. Bu da genellikle mevsimsel geçişlerde ortaya çıkar. Mesela sonbahar, kış, kış, ilkbahar, böyle havalar birdenbire ısınırsa veya birdenbire soğursa vücut buna alışamadığı için kişi mesela hastalandı, üşütme, grip, nezle. Kendini grip zanneder kişi. Efendim, öksürme, tıksırma, kemiklerinde sızlama, ağrı, halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik, bir sürü problem ortaya çıkar. Kişi dikkat etmez, kendini grip zanneder, tedbir almazsa bilemez de tabii. Gribe çok benzer kronik yorgunluk sendromu. Bunun sebebi virüstür. Eğer ki virüs E B V virüsü ise on beş gün içerisinde virüsü bünye yok edemezse bu virüs akıllı. Ne yapıyor? Ee, sisteme, lenf sistemine yerleşiyor. Bağışıklık sisteminin antikor göndermesini engelliyor.
Bağışıklık sistemi vücuda herhangi bir bakteri, virüs, mantar girdiği zaman hemen ona karşı antikor gönderir, deşifre eder, özellikle özelliklerini ona karşı T hücresi, B hücresi, makrofaj vesaire gönderir, yok eder. Bu aynı şunun gibi sınırlardan terörist girdi. Hemen işte orada bir insansız <laughs> uçak var değil mi? Aracı. Ne yapıyor? Oradan keşfediyor. Bakıyorsun bilgisayarda, ha, gönderiyorsun, özel timi yok ediyorsun. Bunun gibi. Vücudumuzda böyle bir sistem var. Vücuda herhangi bir şey girdiği zaman onu önce deşifre ediyor, ona karşı özel kuvvetler gönderiyor. İşte on beş gün sonra geçerse, bu süre içerisinde bağışıklık sistemi onu yok edemezse, lenf sistemine yerleşiyor. Bağışıklık sistemi antikor gönderse bile virüs ona karşı bir protein gönderiyor. Böylece köreltiyor bağışıklık sistemi. Bünyemiz, insan bünyesi neyle niçin mücadele ettiğini bilmediği için sürekli bir mücadele başlıyor. Bağışıklık sistemi aşırı çalışmaktan yoruluyor. Kişi halsiz, dermansız, yorgun, bitkin kalıyor. E B V virüsü. Çok ağır bir virüs. Amerika Birleşik Devletleri'ne Las Vegas'a okumaya giden bir genç, üniversitede oraya okumak için gitmiş. E B V virüsüne yakalanmış. Doktorlar altı ay hastanede üzerinde antibiyotik denemiş denemiş. Virüse karşı antibiyotik denenmez ki. Bağışıklık sistemini güçlendireceksin. Sürekli antibiyotikle daha da bağışıklık sistemi çökmüş. Daha da hastalanmış, daha da ağır hastalıklar ortaya çıkmış. Bunun üzerine ailesini aramışlar, demişler ki yapacak bir şey yok, altı ay uğraştık çocuğunuzla, gelin alın. E gönderin. Yani oradan uçağa binip gelecek hali yok. Perişan. Aile gitmiş, almış gelmiş. Ya ne yapacağız? Araştırmışlar. Beni aradılar. Dediler ki siz kronik yorgunluk sendromuna iyi gelen formülleriniz varmış. Doğru mu? Doğru, problem yok. Bizde her derde deva olacak çözümler var. Elhamdülillah hallederiz dedik. Biz ona özel bir formül gönderdik. Aradan iki ay geçti. Genç beni aradı. Dedi ki hocam ürünleriniz çok güzel maşallah. Artık rahatım. Normal hayata döndüm. Ama şu sarımsak kokusu olmaz. <laughs>
Sarımsak yoğun mu?
Evet, biraz sarımsaktan şikayetçi oldu. Dedim panik yok. Bir iki ay daha da dayan. Sonra tekrar Amerika'ya gideceksin. Korkma. <laughs> Evet, sonra altı ay sonra tekrar Amerika'ya döndü. Hiçbir şeysi kalmadı elhamdülillah.